Merhaba arkadaşlar, ben Seval Bulut. Ruh sağlığı dersimizin final ödevi olarak ders notu, notlarımızı size anlatıyoruz. Bu haftaki konumuz askeri psikiyatrik sosyal hizmet. Askeri kurum, askerlik kurumu uzun yıllar boyunca devam eden kültürel inşa süreci sonrasında ilişki, ilişki ağları, yapısal özellikleri, kurumsal değerleri ve birçok kültürel öğesi ile bir yandan ülke içerisindeki, bir yandan da farklı ülkelerdeki diğer askeri kurum ve organizasyonlarda fark, organizasyonlardan farklılaşmaktadır. Bu farklılaştırmanın temelinde askerlik mesleğinin e, uzun yıllar boyunca devam eden kendine özgü sos, e, sosyalizasyon süreci, yapısal ve kültürel birikimi ve dinamik ilişki ağları yer almaktadır. Bu süreç askerliğin benzersiz bir kurumsal yapıya dönüşmesine neden olmaktadır. Askerlik mesleğinin icrasını yerine, yerine getiren kişiler askeri şahıs olarak tanımlama, tanımlanmaktadır. Askerlik mesleğinin temel uğraşı ise şiddetin yönetilmesidir. Askerlik kurumunun sahip olduğu dinamik süreçlerden kaynaklanan birçok neden askeri personelin sivil ve askeri yaşantısını doğrudan ve dolaylı olarak etkilemektedir. Bunun yanı sıra askerlik kurumunun etki ağı sadece e, asker şahıslar ile sınırlı kalmamaktadır. Askeri personel ve yakınları yine meslek yaşantısını doğrudan veya dolaylı olarak sebep olduğu fizyolojik, nörofizyolojik, biyolojik, psikolojik sorunlar, sosyal problemler ve etik sorunlar ile yüzleşe, yüzleşmek zorunda kalmaktadırlar. Tüm bu yüzleşmeler askerler ve e, ailelerini yüksek düzeyde psikolojik stres ve anksiyete ile karşı karşıya bırakmaktadır. Bu deneyimlerin sonucu olarak ortaya çıkan psikiyatrik sorunlar askerler ve ailelerinin yaşamlarını derinden etkilemektedir. Askeri personel ve ailelerin deneyimlerini bu çok e, bu çok boyutlu psikiyatrik sorunlar ile başa çıkma adına tıbbi ve sosyal destek sistemlerine ihtiyaç duyulmaktadır. Askeri psikolog, askeri psikiyatrist, e, askeri psikolojik danışmanların yanı sıra askeri psikiyatri alanında çalışan sosyal hizmet uzmanları bu destek biriminin birbirleriyle uyumlu çalışanı ve önemli birer parçasıdırlar. Sosyal hizmet uzmanları, askeri sosyal hizmet uygulamaları yabancı literatürde uzun süredir yer alan bir konu olmasına rağmen ülkemizde neredeyse hiçbir çalışmada yer almamaktadır. Askerlik kurumuna kısa bir bakış e, bakışla baktığımız zaman askerlik kurumunun daha iyi anlaşılması için kurumsal yapıya ilişkin bazı özelliklerinin daha iyi anlaşılması gerekmeli, gerekmektedir. Bunlardan ilki E, ilkini Sulhi Dönme, e, Dönmezer'in askerlik mesleğinin sahip olduğu otonomik anlayış, yani kendi kendine yetme olduğunu vurgulamaktadır. Askerlik kurumunun sahip olduğu bir diğer önemli özellik ise yüksek düzeydeki e, bürokratik örgütleme ilişkisidir. E, bu da Max Weber'in e, bürokrasiyi açıklamasıyla iliştirilebilir. Bunun yanı sıra uygulamalarda yöneticilik yapan bürokratların kurul, e, kurallara ve düzenlemelere sıkı sıkıya bağlılıklarının, onların kurumsal değişim ve yeniliklerine karşı daha tutucu ve korku ile e, yaklaşmalarına neden olduğunu savunmuştur. Sivil yaşantı, e, sivil yaşantıları sonrasında askerlik kurumuna katılan bireylerde kurumsal değerlerin yeniden inşası, ikincil tali yani bir sosyalizasyonun görüldüğü, e, görüldüğü bir yeniden değer inşa süreci olarak karşımıza çıkmaktadır. Bireyin sivil yaşantısına ilişkin anlam dünyasında kök salmış değer ve değer kalıplarının varlığı, askerlik mesleğine ait değerlerin benimsenmesinde bir uyuma, çatışmaya neden olmaktadır. Uyum, sağlıklı bir bütünleşmeyi sunarken çatışma çoklu gerçekliğin birey anlam dünyasında oluşturduğu kargaşa ve çatışmaya kaynaklık etmektedir. Bu bakımdan uyum güçlüğü, uyum bozukluğu ve çatışmaya eşlik eden anksiyete ve depresif duygu durumuna ilişkin belirtiler bu süreçte sık sık gözlemlenmektedir. Askerlik kurumu sahip olduğu değerler ve kendi kurumsal hafızasına özgü kültürel birikimi ile aynı zamanda bir e, tam total kurum özelliği de göstermektedir. Goffman, total kurum kavramını birbirine benzer e, durumdaki bireylerin diğer toplumsal kurallardan, uzak, e, kurumlardan uzun süre koparılarak formal olarak yönetildiği kapalı bir sisteme atıf yapmaktadır. Askerlik yaşantısında her ne kadar bireysel fiiller, e, madalyalar ve diğer övgülerle ödüllendirilseler de ordu e, bireysel başarıya daha az değer katma de, e, eğilimindedir. Uzun süreli garnizon dışı görevlerde bulunan askerlerin eşleri ve özellikle de çocukları yaşanılan bu stresten paylarını alırlar. Aynı zamanda askeri personel her ne kadar bunlarla başa çıkma konusunda eğit- eğitilse de savaş ve çatışma ortamlarında yüksek düzeyde strese maruz kalmaktadır. Bunun yanı sıra çatışma ortamında yoğun düzeyde psikolojik baskı baskıyı askeri personele sunmaktadırlar. Daha da önemlisi savaş ve çatışma ortamlarında yaşanan yararla, e, yaralanmalar, ölümler, yakınlarının silah arkadaşlarının ölümleri, ondan sonra ve yaralanmaları ilerleyen dönemlerde yaşanılabilecek birçok psikiyatrik soruna kaynaklık etmektedir. Görünür e, yaraların yanı sıra görünür olmayan yaraların tedavisi de daha da maliyetlidir ve yeniden eski haline dönmesi için uzun bir zaman e, zamana ve desteğe ihtiyacı vardır, maddi ve manevi olarak. Askeri e, psikiyatrik sosyal hizmetten bahsederken askeri psikiyatrik sosyal hizmet, askerlik ile doğrudan bağlantılı olarak savaş, çatışma sonrasında yarala, yaralanmalar ve kalıcı organ kayıplarını yaşayan askeri personele, gazilere ve ailelerine, travmatik beyin hasarı, e, travma sonrası stres bozuklukları, e, politravma, ondan sonra depresyon, e, maddenin kötüye kullanımı, savaş stresi, uyum bozuklukları ve uyum sorunları, partnerde şiddet, partner, partner şiddetine ve gözlem, e, gözlemlenebilecek diğer psikiyatrik sorunlara karşı etkin müdahalelerde bulunmak ve önleyici, destekleyici, tedavi ve rehabilite edici hizmetleri sunmak amacıyla yapılan sosyal hizmet uygulamalarıdır. Askeri psikiyatrik sosyal hizmet uygulamalarında e, e, şöyle bireylerin yaşadıkları sorunlar karşısında farkındalık kazanmasını sağlama, bireyin sosyal çevresine uyum konusunda rehberlik yapma, kişilik ve davranış bozuklukları ile ilgili yaşadığı sorunlara destek e, sistemlerine ulaşma konusunda cesaretlendirme, bireysel düzeyde e, gelişebilecek farklı duygusal du- olaylara uygun destek sistemlerini kullanmak gibi birçok yaklaşım kullanılabilmektedir. Uygulamaların temel amacı ise yaşadıkları psikiyatrik sorunlar nedeniyle gündelik yaşamda ve toplumsal hayata uyum sorunu yaşayan askeri personelin ve ailelerin desteklenmesidir. Askeri psikiyatrik sosyal hizmet uzmanı, askeri personelin ve ailelerinin deneyimledikleri kişisel ve sosyal sorunların psikiyatrik nedenleri ve sonuçlarının araştırılmasında sosyal hizmet alanına ilişkin bilgi, beceri ve yöntemleri kullanarak destek e, hizmeti sağlar. Askeri psikiyatrik sosyal hizmet uzmanının görevleri bulunmaktadır. Bunlar askerlerin teşhis ve tedavisini kolaylaştırmak için bir psikiyatr göz, e, gözetiminde ve rehberliğinde psikiyatrik görevler yapmak, psikiyatrik alım görüşmelerini yönetmek ve psikiyatrik tanılarla alakalı faktörleri vurgulayan vaka incele, incelemelerini, olgu öykülerini almak, ruh sağlığı reçetelerini yerine getirmek ve eksiksiz vaka e, geçmişini formüle etmek için ilerlemeleri kaydetmek, Kızıl Haç veya diğer kurumlar vasıtasıyla yapılabilecek Olası taburculuk planlaması, taburcu planlamasını kolaylaştırmak için askerlerin ev ortamı hakkında ek bilgi edinmek, hastaların kişilik yapısının dinamikleri hakkında bilgi edinmek. Ülkemizde muhafaza subay statüs, statüsünde psikolojik danışman, psikolog, ondan sonra psikiyatrist istihdam edilmesine karşın sosyal hizmet uzmanları sivil memur kadrosunda istihdam edilmiştir. İlk pis, e, psikiyatrik sosyal hizmet uygulamaları bin dokuz yüz seksenli yıllarda Gülhane Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde e, yapılmaya başlanmıştır. E, psikiyatrik sosyal hizmet uzmanlarının görev ve tanımlamalarına yıllık e, uygulama emirleri esas alınmış ancak sistemiz, sistematize edilmemiştir. Edilmiş bir yönerge veya talimat uygulanmamıştır. Askeri, askeri psikiyatri uzmanlarına yardımcı olarak görevlendirilen sosyal hizmet uzmanları, askerlerin teşhis ve tedavisine yönelik bireysel yaşam öyküleri ve aile görüşlerini yaparak psikiyatri uzmanları aile e, askeri personel hakkında bilgilendirme yap, bilgilendirmişlerdir. Hastaların tedavi sürecine ve taburcu işlemleri sonrasında sosyal hayata uyum sağlayabilmeleri amacıyla e, bilgilendirme çalışmaları, psiko eğitim grupları, bireysel görüşmeler, grup çalışmaları ve sosyal destek hizmetleri sunulmuştur. E, psikolojik destek sunan personel sayısının yetersiz olduğu durumlarda veya askeri birliklerin dağınık olduğu durumlarda mobil psikoloji danışmanı hizmetleri verilmektedir. Aynı zamanda psikiyatri sos, e, uzmanının gerekli gördüğü durumlarda kısa süreli e, istiharaat, e, söyleyemedim, İstirahat, aynı istirahat, uzun süreli istirahat, yani hava değişimi, yatarak veya ayakta ilaç tedavisi gibi tedavi yöntemleri uygulayabilmektedirler. Askeri sosyal, e, askeri personel ve ailelerine verilecek ruh sağlığı hizmetlerinde Sağlık Bakanlığı'na genel yetki verilmiştir. Bu durumun dolaylı bir kurucusu olarak psikiyatrik sosyal hizmet uzmanlarının meslek yaşantısı sürecinde askeri personel ve aileleri ile karşılaşma olasılığı artmıştır. Askerlikte en sık rastlaş, rastla, rastlanan e, psikiyatrik bozukluklara baktığımız zaman uyum e, bozuklukları meydana gelmekte. Uyum bozukluğu kaynağında psikososyal e, stresörlerin bulunduğu duygusal veya davranışsal belirtilerle kendini gösteren ruhsal bir bozukluktur. İntihar, travma sonrası stres bozuklukları, ansiyete, depresyon gibi diğer psikiyatrik bozukluklar uyum bozukluğuna eşlik edebilmektedir. Travma sonrası stres bozukluklarından farklı olarak uyum bozukluklarının da gelişiminde yaşamı tehdit edici ani gelişen stres faktörlerinin yerine genellikle e, olağan kabul edilecek etkenler etkili olmuştur.
Travma sonrası stres bozukluklarına baktığımız zaman örselenme sonrası ger- gerginlik olarak da geçiyor tabii. Travma sonrası stres bozuklukları askerlikte en sık karşılaş, karşılaşılan e, psikiyatrik sorunlar arasında yer almaktadır. Travma sonrası stres bozuklukları, bozuklukları ve travmatik beyin hasarı gibi görünmez yaralanmalar yalnızca askeri personelin değil tüm ailesi tarafından sıklıkla deneyimlenmektedir. Tedavi edilmeden bırakıldıklarında madde kullanımına ve intiharın yanı sıra evlilik hayatların, hayatında artan sorunların e, işsizlik ve evsizliğe neden olabilmektedir. İntihar da görülmekte. İnsanların kendi hayatların hayatlarına son vermesi, teşebbüs etmesi veya bunu düşünmesi psikolojik, sosyolojik ve kültürel birçok risk faktörünün yönlendirilmesi altında bulunmaktadır. İntiharın nedenleri ve risk faktörleri hakkında tartışmalara bakıldığında intiharın tek bir faktöre bağlanmayacağı ve intihar davranışının çeşitli faktörlere bağlı olduğu vurgulanmaktadır. Demografik özellikler, aile öyküsü, zihinsel hastalıklar ve gerek aile gerekse de iş yaşantısına ilişkin stres etkenleri bireylerin intihar karşısındaki dirençlerini ve intihara meyilli olma risklerini riskini belirlediği de de değerlendirilmektedirler. Askeri ortamda ciddi intihar teşebbüsleri ile karşılaşıldığı gibi temarruz, e, temarruz yani kendini hasta gibi gösterme niteliğinde yalancı intiharla da karşılaşılmaktadır. Kendini askerliğe elverişsiz hale getirmek için genellikle el ve ayakları hedef alan ateşli silahlı yaralanmalar ve antisosyal bireylere e, bile, bireylerce boyun ve bilek bölgelerinde jilet ve kesici aletler ile yapılan yarar, yararlanmalar bu bakımdan değerlendirilmesi gerekmektedir. Savaş ve çatışma koşulları ise agresyonunu düşmana, düşmana yönelten ve veya savaşın bireylerin egosunu güçlendirdiği durumlarda intihar oranının azaldığı, en azından ertelendiği bilinmektedir. Asker ailelerinin karşılaştıkları psikososyal sorunlara baktığımız zaman asker aile ve askerlik yaşantısı arasında kalan eşler bu yıpratıcı süreçte olumsuz birçok deneyim yaşamaktadırlar. Asker ailelerinin karşı karşıya geldikleri bir diğer sorun ise e, sivil oranlara göre daha yüksek olan boşanma oranlarıdır. Benim bu hafta anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.